Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan gıda malzemesi alım ihalesine hoş geldiniz diyorum. Geçici teminatımızın süresi yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihine kadar, tekliflerin geçerlilik süresi altmış takvim günü, işimizin süresi altı ay. Evet, ihale komisyonumuz hazır. EKAP'tan ihalemiz, gıda malzemesi alım ihalemizi seçiyoruz. Komisyonumuz, işaretliyoruz komisyonumuzu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi firmanın doküman indirdiğini, dört firmanın da teklif verdiğini görüyoruz. Sırasıyla ilk önce firma isimlerini aç-, e, okuyorum. Üreten Temizlik, İnşaat, Kimya, Gıda, Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci firma Özgirişim Özel Okul İnşaat L P G Tarım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü firma Orka Ev Dışı Tüketim Malzemeleri Maddeleri Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dördüncü firma Eskar Gıda Maddeleri Pazarlama İnşaat Turizm Tarım Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, firmaların tekliflerini açmadan ihalemizin yaklaşık maliyetini sistemden açıyoruz. Gıda malzemesi alımı işimizin yaklaşık maliyeti on üç milyon beş yüz elli bin yedi yüz altmış Türk Lirası. on üç milyon beş yüz elli bin yedi yüz altmış Türk Lirası. dört firma teklif vermişti. Tekliflerini sistemden indirmeye başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Gıda malzemesi alım ihalemizin yaklaşık maliyeti on üç milyon beş yüz elli bin yedi yüz altmıştı. dört tane firma teklif vermişti. Evet, tekliflerini indirmeye indirdik. Sırasıyla ilk firmamız olan Üreten Temizlik, İnşaat, Kimya, Gıda, Makine Sanayi ve Ticaret Limited şirketinin tekliflerini açmaya başlıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Evet, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Üreten Temizlik, İnşaat, Kimya, Gıda, Makine ve Sanayi'nin teklifini açıklıyorum. on altı milyon beş yüz yirmi bir bin altı yüz elli Türk Lirası. on altı milyon beş yüz yirmi bir bin altı yüz elli Türk Lirası. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatı Takasbank'tan verilmiş. Süresi sıfır iki on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar, süre uygun. Geçici teminatın miktarı beş yüz bin verilmiş. Yeterli midir?
Yeterli.
Teklifine göre miktar ve süre uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz.
Üreten temizliğin yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler işlenmiş. Geçici teminat bilgisi ayırt edici numarası Takasbank'tan verilmiş. Yeterlilik bilgi tablosunda biz işletme kayıt belgesi istemiştik. O bilgisi mevcut, işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır arkadaşlar? Eksiğimiz yok. Kaydedip ikinci firmamıza geçiyoruz. İkinci firma Özgirişim Özel Okul İnşaat L P G Tarım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini indirdik. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Özgirişim Özel Okul İnşaat L P G Tarım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. on milyon dokuz yüz doksan beş bin altı yüz elli Türk Lirası. on milyon dokuz yüz doksan beş bin altı yüz elli Türk Lirası. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatı Takasbank'tan verilmiş. Süresi yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Süre uygun, üç yüz otuz bin verilmiş. Yeterli midir?
Yeterli.
Teklif e, miktarı, geçici teminatın miktarı teklife göre uygun, süresi de uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Özgirişimi yeterlilik bilgi tablosunu açtık. Ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler işlenmiş. Takasbank geçici teminat bilgisi işlenmiş. Mesleki teknik yeterlilik bilgisi işlenmemiş. Eksiğimiz var mıdır? Şurada işletme kayıt belgesiyle ilgili bilgi eksikliği var.
İşletme kayıt belgesi gözükmüyor.
Var olarak işaretliyorum. Daha sonra siz işaretlersiniz. Kaydedip üçüncü firmaya geçiyoruz. Üçüncü firma Orka Ev Dışı Tüketim Maddeleri Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Teklif mektubu ve teklif cetveli mevcut. Orka Ev Dışı Tüketim Maddeleri Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. on iki milyon altı yüz elli dokuz bin üç yüz on Türk Lirası. on iki milyon altı yüz elli dokuz bin üç yüz on Türk Lirası. Geçici teminatına geçiyoruz.
Geçici teminatı Takasbank'tan verilmiş. Süresi yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Süre uygun. üç yüz seksen dört bin verilmiş.
Yeterli.
Yeterli midir? Yeterli. Süre ve teklifine göre geçici teminatın miktarı uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Orka firmasının yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler işlenmiş. Geçici teminatın Takasbank'la ilgili ayırtıcı numarası mevcut. İşletme kayıt belgesi verilmiş. Eksimiz var mıdır arkadaşlar?
Yoktur.
Yoktur. Dördüncü ve son firma Eskar Gıda Maddeleri Pazarlama, İnşaat, Turizm, Tarım Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifine geçiyoruz. <laughs> Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Eskar Gıda Maddeleri Pazarlama, İnşaat, Turizm, Tarım Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. on milyon üç yüz otuz iki bin altı yüz üç lira beş kuruş. on milyon üç yüz otuz iki bin altı yüz üç lira sıfır beş kuruş. Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminatın süresi iki dokuz iki bin yirmi dörde kadar üç yüz on bin verilmiş, uygun mudur?
Yeterli.
Teklifin, e, teklifine göre geçici teminatın miktarı ve süresi uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Evet, Eskar Gıda'nın ortaklara ait bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırtıcı numarası mevcut. İşletme kayıt belgesi verilmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Eksimiz yoktur.
Tamamdır. Alabilir miyim arkadaşlar? Evet. İzmit Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan gıda malzemesi alım ihalemizin yaklaşık maliyeti on üç milyon beş yüz elli bin yedi yüz altmış Türk lirasıydı. yedi firma doküman indirdi. E, dört firmanın teklif verdiğini görüyoruz. Sırasıyla üreten temizlik on altı milyon beş yüz yirmi bir bin altı yüz elli Türk lirası, Özgirişim on milyon dokuz yüz doksan beş bin altı yüz elli Türk lirası, Orka ev dışı tüketim malzemeleri on iki milyon altı yüz elli dokuz bin üç yüz on Türk lirası, Eskar Gıda'da on milyon üç yüz otuz iki bin altı yüz üç lira sıfır beş kuruş verdi. Evet, ihale komisyonumuz ilk oturumu burada kapatıyor. Nihai kararını en kısa sürede